G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ilk işlem gününde piyasaların oldukça hareketli bir başlangıç gerçekleştirdiğini ifade edebiliriz. Bunda büyük ölçüde Avrupa Merkez Bankası'nın yirmi iki Ocak'taki toplantısına ilişkin beklentilerin de payı olduğunu ifade edebiliriz. Euro bu sabah Asya seansında dolar karşısında bir on dokuzun da altına gerileyerek iki bin altıdan bu yana en düşük seviyesini test etmiş oldu. Burada başta belirttiğimiz gibi Avrupa Merkez Bankası'nın yirmi iki Ocak'taki tahvil alımıyla parasal genişlemesini artırabileceğine yönelik spekülasyonların etkili olduğunu ifade edebiliriz. Ancak burada Euro'nun değer kaybında yirmi beş Ocak Yunanistan seçimlerinde A B karşıtı e, sol koalisyonun zaferle çıkacağı endişeleri de etkili olmayı sürdürüyor. Burada özellikle Almanya'da hafta sonu yayınlanan gazetelerde e, Almanya Başbakanı Merkel'in Yunanistan'ın bölgeden ayrılmasına karşı herhangi bir e, sorun bulunmadığına ilişkin açıklamalarıyla birlikte Euro'daki baskının daha da arttığını görmüştük. Fakat burada Başbakan Merkel'in sözcüsünün gün içerisinde yaptığı açıklamalarda burada herhangi bir şekilde bu yönde bir açıklama gerçekleşmediğini belirtti. Bu haberi yalanladı. Fakat bununla birlikte hala başta belirttiğimiz gibi E C B üzerinde, Avrupa Merkez Bankası üzerindeki baskının sürdüğünü de ifade edebiliriz ki bununla birlikte Euro'nun sadece anlık olarak fiyatlamalarla değil gün boyunca baskısını sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Bunun yanında petrol fiyatlarındaki gerileme de hala düşüşün devam ediyor olması da şirket karlarını tehdit ediyor ve bununla birlikte de borsa endekslerinde de baskının artmaya devam ettiğini de söyleyebiliriz. E, bunu, bu ana gelişmelerden sonra ayrıntılara geçecek olursak biraz Asya piyasalarına baktığımızda burada Çin Başbakanı'nın Hong Kong ve Şangay borsaları arasında oluşturulan bağlantının bir benzerinin de Shenzhen ve Hong Kong arasında da oluşturulması gerektiğini söylediğini takip ettik ve bununla birlikte Şangay Endeksinin bu gelişmenin etkisiyle birlikte yüzde üçün üzerinde bir değer kazanımıyla günü sonlandırdığını gördük. Buradan tekrar Avrupa borsalarına geçecek olursak, piyasalarına geçecek olursak iki tane önemli verinin açıklandığını söyleyebiliriz. Birincisi Euro bölgesinde Al-, Almanya'daki önce enflasyon rakamlarıydı. Burada enflasyon verisinin, enflasyon tahminlerinin artış göstermediğini ve yüzde sıfırda kaldığını gördük. Daha sonrasında ise İngiltere'de inşaat sektörüne ilişkin aktivite rakamları açıklandı. Burada güçlü görünümün korunmasına karşın beklentilerin altında kalan bir rakam gördük ve doların gün boyunca görülen, euronun zayıflamasına da bağlı olarak görülen güçlü tutumuyla birlikte sterlin dolar paritesinde de aşağı yönlü hareketlerin kalıcılık sağladığını, istikrarlı bir şekilde ilerlediğini ifade edebiliriz. Avrupa borsalarına bakacağım, bakacak olursak burada güne satışla başlandığını gördük ve bu satış seyrinin gerek Almanya'daki enflasyon rakamının hayal kırıklığı yaratması, gerekse A B D vadeli kontratlarının düşüşünü netleştirmesiyle birlikte Avrupa'daki satıcılı seyrin daha da netleştiğini, daha da derinleştiğini ifade edebiliriz burada. Belirttiğimiz gibi dolar endeksi oldukça sert yükselişlere maruz kaldı ve bununla birlikte fiyatlamalarında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Başlangıç aşamasında yenin değer kayıplarına rağmen özellikle Euro karşısında, daha sonrasında Yunanistan'ın küresel çapta da bir endişeye yol açmasıyla birlikte yenin bir miktar değer kazanımına maruz kaldığını da ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara bakacak olursak burada merakla beklenen enflasyon rakamları açıklandı. TÜFE'nin enflasyon rakamlarının Aralık ayında gerilediğini gördük. Aylık bazda incelediğimizde yüzde sıfır nokta kırk dört gerileyen bir enflasyon gördük. Bu da yıllık bazda yüzde sekiz nokta on yedilik bir enflasyonla karşılaşmamıza sebep oldu. Gerek aylık bazda gerekse yıllık bazdaki enflasyonların beklentinin altında gelmesiyle birlikte burada e, gelişmekte olan ülke para birimleri arasında en güçlü görünümün Türk lirasında olduğunu ifade edebiliriz. Genel hatlarıyla incelediğimizde doların özellikle gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında net bir yükselişi e, olduğunu görüyoruz. Fakat buna rağmen dolar Türk lirasında daha e, istikrarlı bir hareket mevcut. Hatta yüzde sıfır nokta elliye yakın günlük bazda bir düşüş söz konusu şu ana kadar. Euro'da bu görünüm daha da net bir durumda. Euro'nun da gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı e, değer kaybına rağmen hala bu para birimlerine karşı hala güçlü bir tutum sergilediğini görüyoruz. Fakat Euro Türk lirasının yüzde birin üzerinde düşüş gerçekleştirdiğinde ifade edebiliriz. iki nokta yetmiş sekiz seviyesinde hareket ediyor Euro Türk lirası. Dolar Türk lirası ise iki otuz üç yirmi seviyesinde hareketlerini sürdürüyor. BIST yüz endeksine baktığımızda ise burada günün yükselişle başladığını gördük ve bu yükseliş tutumu günün devamında da etkili oldu. seksen altı bin dört yüz altmış iki puanda günü sonlandırdı BIST yüz endeksi. Tabi burada hafta sonu cumartesi günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aldığı kararların da etkisi olduğunu ifade edebiliriz. Banka burada döviz cinsi mevduatlar için zorunlu karşılık oranını arttırdı ve bunun da piyasalarda olumlu bir algı oluşturduğunu ifade edebiliriz. Bu da Türk lirasının gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde en güçlü tutumu sergilemesinde katkı sağlamış oldu. Haftanın ilk işlem gününde piyasaları etkileyen ana başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.